Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bir klasik iş çıkış yolculuğu. Saat akşam yedi kırk gibi. Biraz geciktik. Daha doğrusu biraz oturduk masa başında. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Şimdi de tırıs tırıs gidiyoruz. Hem biraz trafik de sakinleşmiş oldu. Kafa rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde gidelim. Yani her ne kadar trafik bizi bağlamasa da, araçların arasından geçiyor olsak da gerek yok yani curcunaya. Boş yolda sakin bir şekilde gitmiş olalım. Oy, oy. Necati Bey Caddesi üzerinden bakanlıklardan Eskişehir yoluna bağlanacağım. Oradan Milli Kütüphane'nin önünden, Bahçeli'nin ön tarafından Türk Ocağı'na bağlanıp eve doğru geçelim. Neler oldu, neler bitti canım memleketimde. Memurların maaş oranı açıklandı. Maaş zammı oranı yüzde on iki mi? Öyle bir şey olması lazım. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü Perşembenin geleceği çarşambadan belliydi. Yani tabii yaşımız öyle fazla değil. Ama geçmişten böyle küçüklükten hatırladığım kadarıyla böyle kriz dönemlerinde genelde işte krizin yaşandığı bir dönem oluyordu, ekonomik krizin. Ve o dönem içerisinde maaş zammı olarak memurların bir anda piyasadaki birçok kişiden, hatta piyasada ben iş insanıyım diyenin bile kıskandığı böyle artış oranlarıyla maaş zamları oluyordu. E sonrasında da bu krizin derinliği bittikten sonra, enflasyon yavaşça düştükten sonra da Yeniden zam yüzdeliğini düşürüyorlardı. Bu sefer tabii piyasa ne oldu ya falan, neden bu kadar düşük oldu gibi bir algı içerisine girip bir anda faizlerin de düşmesiyle, yani alışveriş faizlerinin, işte kredi kartı faizi, ne bileyim konut kredisi faizi, araç kredisi faizi, piyasa bir anda canlanmaya başlıyordu. E bu piyasa canlanınca tacirlerin ya da özel kendi işi olan insanların cebine para girmeye başlıyordu. Bir anda onlar para bolluğunu hissetmeye başlıyordu. Ama tabii orta direk, yani memur kesimi ya da asgari ücretle çalışan orta alt kesim de maalesef ki enflasyona bu bağlamda yenik düş, yenik düşmüş oluyordu. Sıcak para tacirlere, kendi özel işi yapanlara daha hızlı kayıyordu. Ve bu şekilde kriz atlatıyor idi, atlatılıyor idi. Yani benim kendi araştırmalarımda, küçüklüğümde gördüğüm manzara da buydu arkadaşlar. Ha, sonra aynı senaryolar tekrar gerçekleşir mi? Yoksa enflasyon, faizler yeteri kadar arttırılmadığı için yeniden mi yükselmeye başlar? Durdurulamaz mı? İlk başta yaşadığımız döngü yeniden tekrarlanır mı? Tabii onu zaman gösterecek. Umarım tekrarlanmaz. Şöyle sola sinyalimi vereyim de. Heh, geç sen de. Heh. Umarım tekrarlanmaz ve kaldığımız yerden devam ederiz. İşte Trump biliyorsunuz gelecek. Ocağın yirmisindeydi. Seçimi kazandı. Hükümetin başına geçecek ve bu süreçte umarım antin kuntin böyle fevri hareketlerde bulunmaz. Hatta savaşları bitirecek hamlelerde bulunur ise eğer Bu Amerika'nın iç borçlarıyla alakalı durumda da bir likidite girişi sağlarsa, faizlerin daha da düşmesi için baskı yaparsa Amerika Merkez Bankası'na, işte o zaman iki bin beşlerde yaşadığımız süreci yeniden iki bin on, iki bin beşlerden iki bin on üçlere kadar yaşadığımız bir süreç vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız ya da bilir misiniz? O süreci yeniden yaşama ihtimalimiz var. İhtimal. Umarım her şey yolunda gider de şu dönemleri, süreçleri atlatırız. Zaman geçiyor, ömür gidiyor. Yaşıtlarım, kendi dönemim. Ya sürekli bir şeyleri biriktirebilme, arttırabilme derdinde. Yani dünyayı gezemeden, göremeden, sosyalleşemeden, yaşlarımızı güzelce yaşayamadan saçma sapan bir enflasyonla boğuşma savaşının içerisinde kalıyoruz maalesef. Umarım bu süreç bir an önce biter. Arkadaşlar orada göbeğe geçişte en sağdan en sola arkamı dönerek baktım, kafamı çevirerek. Kamera göz kamerası olduğu için siz fark etmeyebilirsiniz. Boş olduğunu gördüm, sinyalimi verdim. Ve göbekten güvenli bir şekilde dönüşümüzü yaptık Türk Ocağı Caddesi'ne. Yani durum o. Tabi bu dönemde nakit bolluğu olmaya başladığı zaman gerek iç piyasada gerek dış piyasada dünyada doğal olarak hisse senetleri, bir takım ticari varlıklar palazlanmaya başlayacak fiyatlama olarak. Öyle de bir durum var. Bu kriz dönemi içerisinde yatırımlarını yapmış ve değerlendirmiş olan kişiler bunun ekmeğini yiyecektir diye düşünüyorum. Ya şahsen ben bile aracımı değiştirmek için sattım. Valla şans eseri de sattım biraz. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Çok da öldürmeden, daha doğrusu öldürmeden değerinde bir fiyata Ya sonrasında da zaten merkezi bir yerde yaşadığım için biraz idare ederim dedim araçsız. Yatırım yapayım işte ise. Bakalım bu yatırımlar ne kadar olumlu bir dönüşüm içerisine girecek, girmeyecek göreceğiz. Sizlerle paylaşırım durumları. Son iki gündür video çekemiyorum. Çünkü Ankara'da çok ciddi bir soğuk vardı. Küresel ısınma dedik, artık eski soğuklar olmuyor dedik. Bir anda bir ayaz tuttu. Pir tuttu yani. Yürürken bile soğuk kesiyordu böyle insanın yüzünü resmen. Hani scooter'ın üzerinde açık bir şekilde hiç o topa girmek istemedim. Ciddi buzlanma da vardı. Gerek yok dedik, biraz scooter dinlensin. Deli dana gibi biniyoruz zaten. Uygulamadan baktım otuz üç gün olmuş. Kilometre oldu dört yüz. Hakkını vere vere biniyoruz. Ya zaten amacım alıp bunu böyle ufak iki üç kilometrelik, dört kilometrelik mesafelerde kullanmaktı. O yüzden gayet de iş görüyor. Hani şu soğuklarda bile, kış aylarında bile kullanıyorum. Evet, biz duruyoruz. Scooter olarak kırmızı ışıkta. Küçük aracız demiyoruz. Adam arabayla dana gibi geçiyor ya. Sonra kazalar niye artıyor? Niye şöyle oluyor? Niye böyle oluyor? Bizde şey var arkadaşlar ya, kural, ya bizim toplumda kuralın insanlar için olduğu çok önemsenmiyor. Hani sanki kuralı var, biri bizi denetliyor. Denetlemiyorsa sorun yok. Ez geç gitsin gibi bir mantık var. İlginç.
İşte eğitim veriliyor okulda ama okullarda eğitim veriliyor. Evet, pozitif verimler belki veriliyor ama toplum olma, toplum davranışları, hayat bilgisi, bununla alakalı şüphelerim var yani. Demek ki bazı şeyler yolunda gitmiyor ki insanlar bu kafalarda. Yapan yapıyor yani. Uyan uyuyor ya kurallara. Gittik, gezdik, gördük, biliyoruz yani insanların yaşantı tarzını farklı ülkelerde. Adam yere çöp atıyor ya. Neden yere çöp atıyor? Çünkü ana sınıfından beri adamın kıçını biri temizliyor. Sınıfını biri temizliyor yani. E birisi arkanı toplarsa sürekli. O zaman hep formatına bu yüklenmiş çünkü yani küçüklüğünden beri arkan temizleniyor. Eşek kadar olduğun zaman da yine aynı kafaya giriyorsun. Yine biri arkamı temizleyecek. Bu Japonların modeline bayılıyorum ya. Orada okullarda yaşı ne olursa olsun kendisini temizlettiriyorlar. Adam sınıfını temizlemeden çıkmıyor tekrar sınıftan. Tuvaletini, muvaletini hepsini kendisi temizliyor. Öyle olunca daha da dikkat ediyor. Daha da özenli kullanıyor. Askere gidiyor adam. Hayıflandığı şeylerden biri tuvalet temizledim. Şunu yaptım, bunu yaptım. Kim temizleyecek başka? Sen kirletiyorsun, sen temizleyeceksin. Yani Allah'tan askerlik diye bir şey varmış da zamanında öğrenebilmişsin onu. Askerlik de uzun dönemken daha iyiydi sanki. Yani böyle şu anda nasıl millet böyle sapıtıyorsa, azıtıyorsa testosterondan. Eskiden de öyleydi. Yani şu anda günümüzün yozlaşmasına çok bağlamamak lazım.
Eskiden de öyleydi ama durun şuraya geçelim arkadaşlar. Eskiden de öyleydi. Böyle ağalık, paşalık, kabadayılık, dayılanma yirmili yaşlarda. Oluyor zaten öyle şeyler. Hani bunu yadırgamıyoruz. E ama adam askere bir gidiyordu. Orada giriyordu emir komuta zincirine. Neyin ne olduğunu. Tabiri caizse adam oluyordu ya. Eskiden şey de vardı. Askere gitmeyene kız vermeyiz. Öyle bir şey vardı yani. Kültür vardı. Yani bir erkeğin olgunlaşması için askere gitmesine baz alırlardı. Ya şimdiki hayat şartlarında da tabii bir şey diyemiyorsun. İnsanların işi oluyor, gücü oluyor. Yani onunla bir şey diyemiyorum ama hiç değilse bir ay olmamalı ya. Ya bu bedelli askerlikte gitme muhabbeti, ya yine bedelini alacaksın. Hem profesyonel ordu bağlamında oradaki kaynağı aldığın bedeli iç kaynaklarında harcayacaksın, ihtiyaçlarında. Ama yani toplum yapısını şöyle bir oluşturabilmek ve dizayn etmek için askerlik çok iyi bir kurumdu yani. Adam orada en azından bir üç ay dört ay falan gidecek ki bedelli olsa bile. O bahsettiğimiz şey, yani dünyanın kendi etrafında dönmediğini, kurallara riayet etmenin önemini anlayacak. Yani öbür türlü şu an adam motosikletin üstüne biniyor. Haraç mı dersin, o mu dersin, tarama mı dersin? İstanbul'da ya isimlerini zikretmeye gerek yok yani. Sizler de karşılaşıyorsunuzdur. Neyin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bu tür vakalar çok arttı yani. Ben biraz da yani hem ekonominin bozulmasına hem de toplumsal yapının bozulmasına bağlıyorum.
Vallahi bugün de çıtırdan muhabbetimizi yaptık. Yine sürüşümüzü sonlandırıyoruz. Evet. Şöyle artık adet edindiğimiz tarzda scooter'ımızı dörtlerini yakıp dış mekan çekimiyle vedalaşalım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir çekmemi istediğiniz konsept ya da sormak istediğiniz bir şey olursa da mutlaka yorum olarak yazın. Ben onunla alakalı eee, elimden geleni yapıp eee, katkılar sunarım. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.